Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, ben İsmet. Doğma büyüme Karamanlıyım. Benim hikayemin başları buranın merkezindeki evimizde meydana geldi. O zamanlar ailemle birlikte Sevimli Mahallesi'nde ikamet ediyorduk. Ben daha doğmadan babam Almanya'ya çalışmaya gitmiş. Annem mecbur tek başına evde onun yolunu gözler hale gelmiş. Babam Almanya'nın Köln şehrindeki bir fabrikada kaynak ustası olarak çalışıyordu. Orada yaklaşık 10 küsür sene kalmış. 5 yıl devirdikten sonra da kalıcı oturum alıp Köln'e yerleşmişti. Başlarda annemi götürmek için çok uğraşsa da bir türlü becerememişler. Ben bunu babama yardım edenlerin iş bilmezliğine bağlıyorum. Babam süresiz oturum vizesini alana kadar yıllarca hiç gelmemiş. Ancak 5 yılın sonuna gelip birkaç ay kalmış. Sonra da mecburen geri dönmüş. Babam gittikten sonra ben doğmuşum. Doğumumun üzerinden aylar geçtikten sonra gelip beni görebilmişti. Şimdi o zamanlara göre düşününce bu çok normal. Eskiden gelip gitmek bu kadar kolay değilmiş. Çok masraflıymış. Çalıştığı fabrikadan izin alması da zor oluyormuş. Babam gurbette çalışırken bize gönderdiği parayla annem evi çekip çevirirdi. Ben de onu senede bir geldiği zaman bir haftalığına görürdüm. Babam geldiği zaman hem çok mutlu oluyordum hem de geri döneceğini bildiğim için büyük bir boşluk hissine kapılıyordum. Bunu hiçbir zaman atlatamamıştım. Annem kendi haline bir ev hanımıydı. Biz babaannemlerle alt üstü yaşıyorduk. Annemle babaannem hiç anlaşamazdı. Babaannem çok gaddar, cahil bir kadındı. Annemin daha gelin geldiği ilk günden onunla uğraşmış, zulmetmiş. Babamlar 7 kardeşlerdi. Bunların 6'sı kız çocuğuydu. Yani anlayacağınız 6 tane halam vardı. Hepsi de birbirinden şirretlerdi. Babaannem resmen hepsini kendisi gibi yetiştirmiş. Hepsi de anneme karşı çok kötülerdi. Babamın yokluğunda ona hiç huzur vermezlerdi. Rahmetli dedem o zamanlar sağken anneme destek olan bir tek o vardı. Dedem etraftayken anneme çok iyi, melek gibiydi herkes. Ama ne zaman ki dedem hayvancılıkla uğraştığından çiftliğe gitse o zaman zulüm başlardı. Annem bana hamileyken ona etmediklerini bırakmamışlar. Kadın karnı burnundayken bile sürekli hizmet ettirip şunu getir, bunu götür diye emir veriyorlarmış. Annem bu durumu şöyle yorumlamıştı.
Oğlum, o zamanlar o kadar toy ve cahildim ki ne deseler aman kocama haber gitmesin, aman hakkımda kötü konuşmasınlar, kimseye saygısızlık olmasın diye her denileni yapar, aptal gibi hizmet ederdim diye anlatırdı. Annem o zamanlar daha 17 yaşlarında falanmış. Gerçekten de o yıllara göre hem yaşı hem de aklı yeterince toymuş. Anneme bu kadar düşman olmalarının sebebi zamanında babaannem başka bir kadını babam için beğenmiş. Babam da annemi isteyince ondan daha en başından nefret etmiş. Kendisini dolduruşları yüzünden de bütün kızlara anneme düşman gibi davranmışlar. Babam ne zaman Türkiye'ye gelse onun yanında aynı dedem varkenki gibi melek olurlardı. Çocukken hayal meyal hatırlıyorum. Babam da ne mal olduklarını bildiğinden anneme sürekli aynı mahallede oturan anneannemlere gitmemizi söylerdi. Oraya gidin, akşam olunca da eve dönün, kimseyle fazla muhatap olmayın derdi. Annem de ayıp olmasın diye bunu çok sık yapmazdı. Halaların bize düşman olmalarının bir diğer sebebi de annemin dedeme bir erkek torun vermiş olmasıydı. Ve bu erkek torun yani ben onun tek oğlundandım. Bu da miras konusunda onların canını sıkıyordu. Biz dedemle çok iyi anlaşırdık. Beni hep dağ yamacındaki çiftliğe götürürdü. Orada hem küçükbaş hem de büyükbaş hayvanlarımız vardı. Dedemle oraya gitmeye bayılırdım. Bana orada at binmeyi, toprakla uğraşmayı, hayvanları yemlemeyi, her şeyi öğretirdi. Bu yüzden dedemle vakit geçirmeye hep can atardım. Annem de bundan çok hoşlanıyordu. Çünkü dedem gerçekten bizi çok severdi. Babam kardeşlerinin en büyüğüydü. Tüm kardeşleri, babaannem dahil hepsi babamdan korkardı. İçten içe onun arkasından hep işler çevirirlerdi. Hele bir de büyük halam Meral'in kocası Özcan enişte vardı. Şerefsiz, bedavacı, paragözün tekiydi. Babaannem de ona hep öz oğlu gibi davranırdı. Özcan babamdan hem çok çekinir hem de onun arkasından Meral halamla beraber dedemin parasını yerlerdi. Ben 20'li yaşlara geldiğimde babamı Almanya'dan arabayla Türkiye'ye gelirken Bulgaristan yolunda direksiyon başında uyuyakalan bir tır şoförünün onu altına almasıyla yaşanan kazada kaybettim. Onun ölüm haberini aldığımızda genç yaşta aldığımız bu haber evimize bomba gibi düşmüştü. Dünyam başıma yıkılmıştı. Zaten yılda bir gördüğüm babamı artık hiç görmeyecektim. Uzun süre bunalıma girdim. Annem de aynı şekilde içine kapanmıştı. Dedem oğlunun ölüm haberini kaldıramayıp üzüntüden felç kaldı. Sol eli, sol ayağı artık tutmuyordu. Zar zor bastonla yürüyebiliyordu. O yılın yaz ayı hayatımızın kabus dolu zamanlarıydı. Bütün sıkıntıları o zaman yaşadık. Bir yandan babamın ani ölümü, diğer yandan dedemin elden ayaktan düşmesi.
Bunlar olduktan sonra halamla enişteme gün doğmuştu. Her şeyin üzerine konmaya başlamışlardı. Tarlalardan, çiftlikten gelen paralar kesilmişti. Hep onlara akıyordu. Babaannem de buna asla ses çıkarmıyordu. Onlar öyle karaktersiz insanlardı ki daha babamı yeni toprağa verdiğimiz ilk gün aralarında malları nasıl paylaşacaklarını konuşmuşlardı. Bunu teyzem duyup bize söylemişti. Babamın ölümünden birkaç ay sonra bir gece annemin evin içine çığlıklar atıp bağırışlarına uyandım. Yanına gittiğimde boşluğa bakarak ağzı yüzü yamulmuş, kilitlenmiş bir şekilde öylece bakıyordu. Gözleri sonuna kadar açık, put gibi kıpırdamadan inliyordu. Gecenin bir vakti onu doktora götürdüğümüzde doktor bana annemin ani bir şok yaşadığını ve buna bağlı felç geçirdiğini söyledi. Doktordan bir daha annemin düzelmeyeceğini öğrendiğimde çıldırmıştım. O gece sinirden hastaneyi birbirine kattım. Annem resmen çarpılmış gibiydi. Onu böyle neyin korkuttuğunu bir türlü öğrenemedim. Rüyasından bir şey görmüştü. Ne olmuştu bilmiyordum. Annem artık ne konuşabiliyor ne bir iş yapabiliyordu. İyice elden ayaktan düşmüştü. Sadece pipetle beslenebiliyordu. Öylece ot gibiydi kadın. Onu gördükçe kahroluyordum. Önce babamın ölümünün acısı, sonra dedem, şimdi de annemin durumu. Artık kafayı yemek üzereydim. Onlara olanlardan sonra Özcan'ın kendi malımızla bize sadaka verir gibi 3-5 kuruş vermesinden bıkıp herkese res çektim ve dedemin de onayıyla arsalarla kendim ilgilenmeye başladım. Ayrıca artık her gün çiftliğe gidip kendim ilgileniyordum. Ben bu şekilde işlerin başına geçince bundan çok rahatsız oldular. Aylık olarak bu mallardan gelen paraların hesap kitabını yapınca bize verdikleri rakamla kıyasladığımda şok olmuştum. Resmen varlık içinde bu şerefsizler yüzünden yokluk çekiyormuşuz. Beni en çok üzen de babaannem buna göz yumuyor olmasıydı. Ben onun öz torunuydum. Daha birkaç ay önce kaybettiği oğlunun hem de. Artık aynısını onlara yapmaya başladım. Herkesin payından kısıp bana ne yaşattılarsa ben de onlara yapıyordum. Yanıma kim gelirse tersleyip gönderiyordum. Çok şükür genç yaşıma rağmen dedem beni iyi yetiştirmişti. Hem de babam gibi uzun boylu, iri cüsseli olduğumdan benden çekiniyorlardı. Bir gün teyzem bana gelip artık annemin orada kalmasını istemediğini, kardeşini yanına alıp ona bakacağını söylediğinde ona karşı çıkmadım. Teyzem anneme çok iyi bakacaktı. Bundan emindim. Annemi teyzeme götürdükten sonra ben de merkezden oldukça uzak olan Daran köyündeki çiftliğimizin olduğu arazide kendime bir ev yaptırıp oraya taşındım. Herkesten uzak kalıp baba tarafından hiçbir akrabanın yüzünü görmek istemiyordum. Zamanında dedem bütün malı mülkü babamın adına yaptığından kimse bana karşı çıkamıyordu. Her şeyin bana kalacağı için kudurduklarını bilmek çok hoşuma gidiyordu. Çiftliğin yanına yaptırdığım ev bittikten sonra buraya taşındım. Burası ferah ve tertemiz dağ havası olan bir bölgeydi.
Evimdeki odamın balkonda dağa bakan kısımdaydı. Diğer pencerem de çiftliğe bakıyordu. Eve yerleştikten birkaç gün içinde sevgili halalarım yanıma hayırlı olsun demeye, evi görmeye gelmişlerdi. Yanlarında da dedem getirdiklerinden onları kovamamıştım. Onlar da bunu bildiklerinden dedemle gelmişlerdi. Dedeme saygım büyüktü. Eve geldiklerinde çiftlikte çalışanlardan birini çağırtıp gelenlere kahve yaptırdım. Birkaç saat oturup boş boş konuşup gittiler. Onların gittikleri günün gecesinde çiftlikten çok yorulmuş bir şekilde eve gelmiştim. Salonda biraz ayaklarımı uzatayım derken uyuyakalmışım. Saat gece 2 civarıydı. Uykumdayken evin içinden gelen seslere uyandım. Ses mutfaktan gelmişti. Hayırdır inşallah deyip mutfağa gittim. Işığı açtığımda yerler hep bardak parçalarıyla doluydu. Nasıl olduysa mutfak masasında duran su içip bıraktığım bardak yere düşüp paramparça olmuştu. Mutfağın da dış penceresi açık kalmış. Herhalde kedi girdi, bardağa çarpıp düşürünce çıkan sesten korkup kaçtı diye düşünüp yerleri süpürdüm. Sonra da odama çıkıp uyumaya devam ettim. Tam iyice uykuya daldığım sırada hızlıca tak tak diye çalan kapının sesine uyandım. Kim bu saatte hayırdır inşallah diye kalktım. Ben kapıya gidene kadar ses kesilmedi. Birisi kapıya durmadan vuruyordu. Kapıya doğru giderken geldim geldim diye bağırdım. Kapıya varıp açtığımda ya Allah sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim diye kekelemeye başladım. Karşımda duran kişi rahmetli babamdı. Onu görür görmez korkudan yere çöküp öyle kaldım. Bana annenle dedene sahip çık. O Özcan'a dikkat et. Annem dahil hiçbir kardeşime sakın güvenme oğlum deyip arkasını döndü. Yürüyüp yavaşça karanlığa karıştı. Orada yaşadığım şok yüzünden dakikalarca olduğum yerden kıpırdayamadım. Kalkıp mutfağa su içmeye gittim. Elim ayağım titriyordu. Kendime tam gelemediğimden bir su içip ayılmak istedim. Mutfağa girip kapıdan adım attığımda büyük bir acıyla yere düştüm. Yerde sürünerek ışığı açmaya gittim. Yerimden kalkamadım. Sağ ayağımdan destek alıp ışığı açınca mutfakta her yerde cam parçaları vardı. Şu an yaşadığım acının sebebi de bunlardan birinin ayağıma batmış olmasıydı. Ayağım kanlar içindeyken batan cam parçasını çıkarıp ayağımı sardım. Topallayarak salondaki kanepeye attım kendimi. Az önce ölen babamı gördüğüme mi yoksa yerleri temizlememe rağmen ondan daha fazla camın her tarafa dağılmış olmasına mı şaşıracağımı bilemedim. Korkudan olduğum yerde Allah'a dua ederken bu sefer odamdan bir ses geldi. Lan ne oluyor bu gece? Tövbe estağfurullah diye bağırdım. Yukarı doğru sinirli bir şekilde seke seke çıkarken merdivenin başında duran bir varlıkla göz göze geldim. Onu karşımda bir an görünce korkup dengemi kaybederek yere yuvarlandım. Kolumun üzerine düştüğümden omzum inanılmaz ağrıyordu. Düştüğüm yerde merdivenin başında gördüğüm varlık bana kilitlenmiş, nefretle kahkaha atışlarını izledim.
Ona senden korkmuyorum diye bağırıp defalarca Ayetel Kürsi'yi okudum. Ben okudukça o iblis yüzüme bütün nefretiyle kurtulamayacaksın diyerek kaybolup gitti. Allah'ım, bu nasıl bir gece, neler oluyor derken yaşadığım şokla ve korkuyla evden çıkıp çiftliğe gittim. Oradaki odamdaki koltukta uyudum. Sabah olduktan sonra çiftliğin bütün işlerine koşan, zamanda dedemin eli ayağı olan Nazmi amcayı yanıma çağırdım. Ben küçüklüğümden beri Nazmi amcanın elinde büyümüştüm. Buraya dedemle gelişlerimizde bana işi asa öğreten kişi oydu. Rahmetli babamı da çok severdi. Nazmi amca işçilerden kolumun bacağımın sarılı olduğunu öğrenince telaşla yanıma geldi. İsmet oğlum, ne oldu sana böyle, hayırlar olsun dedi. Vallahi Nazmi amca, hayır mı şer mi sen bilirsin diye seni görmek istedim inan ki dedim. Hemen konuya girmek istediğimden ona olan biteni anlatmaya başladım. Ben gece olanları anlatınca Nazmi amca hayrete düştü. Besmele çekip hayırdır inşallah oğlum, kabus falan görmüş olmayasın dedi. Bana cevap verme fırsatı vermeden devam etti konuşmaya. Gerçi olanlardan sonra buralarda konuşulanları duymuşsundur illaki dedi. Neyi duydum anlamadım dedim. Ben öyle söyleyince gevelemeye, konuyu değiştirmeye çalıştığını fark ettim. Nazmi amca, ne biliyorsan söyle. Neymiş köylünün bilip de benim bilmediğim şey dedim. Vallahi İsmet oğlum, duyduğum şu. Senin büyük halanla kocası bir olup size büyü yaptırmışlar. Hiç düşünmedin mi? Bu kadar felaket neden peş peşe geldi? Baban, annen, sonra deden olanlar. Şimdi bu anlattıkların. Ben sana diyeyim, dün gece yaşadıkların hiç hayra alamet değil. Durduk yere adama cin mi görünürmüş? Hem annen kendi kendine mi böyle oldu? Kim bilir ne gördü de kadın da böyle çarpıldı. Ben seni oğlum gibi severim bilirsin. Deden de abim gibi görürüm. Ama hanımıyla kızları ben demeyeyim de sen var gerisini anla işte dedi. Tamam Nazmi amca, sağ olasın. Sonra konuşuruz. Eyvallah deyip kibarca gitmesini ima ettim. O da çok sinirlendiğimi anlayıp usulca kafa sallayıp gitti. Odada tek başıma sinirim geçene kadar oturup sağa sola dağıttım. Sonra sakinleyince o sakin kafayla olanları düşündüm. Kafamda parçaları birleştirince anlattıkları yerine oturuyordu. Eğer bu konuşulanlar doğruysa tepelerine Azrail gibi çökmezsem adam değildim. Bir süre odamda düşündükten sonra arabaya atlayıp teyzemin yanına gittim. Önce annemi görüp elini öptüm. Sonra da onunla birlikte babamın kabrini ziyarete gittik. Teyzem de bizimle gelmişti. Babamın mezarının başında Fatiha okuduktan sonra ne demek istediğini şimdi anlıyorum baba. Merak etme. Bu işe kim bulaştıysa hepsini ortaya çıkarıp öcünüzü alacağım dedim.
Benim bu söylediklerimi duyunca teyzem bana bakıp İsmet bak sinirle hareket edip bir cahillik etme oğlum. Annenin halini görüyorsun. Onu daha fazla üzme dedi. Yok teyzem, hiç merak etme. Ben her şeyi öğrendim. Sadece bize bunu yapmalarına kim vesile olmuş onu öğrenmem lazım deyince demek ki konuşulanları duydun oğlum. Evet, ben sana söylemedim. Çünkü bir cahillik etmenden korktum. Ama illa intikam alacağım diyorsan, eğer bana akıllıca hareket edeceğim dersen sana bir adres veririm dedi. Teyzem ikna ettikten sonra onların bizim köye birkaç saat uzaklıktaki bir arazide tek başına kalan bir kadına bize büyü yapsın diye gittiklerini söyledi. Kadının yerini öğrenir öğrenmez yola çıktım. Dağ başında, köyden uzak, tek başına kulübe gibi bir yerde kalan bu kadını buldum. Evine varıp kapısını çalacakken kendisi açtı kapıyı. Gel İsmet gel. Ben seni daha erken bekliyordum ama geldin dedi. Bana hiç konuşma fırsatı vermeden sanki ne yaparsa yapsın beni başından atamayacağını biliyormuş gibi kendisi her şeyi anlattı. Senin dedenin karısı, beraberinde bir kadın, bir de adamla yanıma geldiler. Yanlarında babanla annenin saçlarından birer parça, bir de kullandıkları birer kıyafetle. Benden annene kara büyü yapmamı istediler. Başta olmaz dedim. Şimdiye kadar çok kişi ayırdım, birbirine bağladım. Korkutup yerinden etmek için cin musallat ettim ama hiç kara büyü yapmadım. Ta ki o güne kadar. Bana buraya jandarmayla gelir, seni ihbar ederiz diye tehdit edip bir de üzerine yüklü bir miktar para teklif ettiler. Onların amacı sadece annene bela olmaktı. Ama kara büyü öyle bir illettir ki bunu onlara ne kadar anlatsam da gözleri öyle dönmüştü ki beni dinlemediler bile. Önden ödemeyi alıp günlerce uğraştıktan sonra büyü yaptım. Ama dediğim gibi bu öyle bir illettir ki annenden babana, dedene, eğer sen gelmesen sana da musallat olacaktı. Senin çocuklarına bile sıçrardı. Bu lanet büyüyü yaptıktan sonra ben de nasibimi aldım. Oğlum öldü. Senin baban da öldü biliyorum. Hepsini bana duyurdular. Şimdi sana anlatacağım yerlerdeki muskaları, büyüleri alıp bana getirmen lazım. Onları tekrar tersine yapıp bunu çözmem için şart dedi. Kadına tek kelime bile etmeden anlattığı yerlere bakmak için şehirdeki dedemin ve bizim eve gittim. Evimizin olduğu arazinin içinde eskiden kalma bir tuvalet var. Onun yanında derin bir çukur kazıp içine onlarca muska, hayvan dışkısı, domuz kanı, domuzun derisine yazılı bir sürü anlamadığım şey, neler neler çıktı. Kazdıkça muska çıkıyordu oradan. Kimseye görünmeden hepsini toplayıp arabanın bagajına koydum. Sonra da çiftliğin yanına yaptırdığım eve gittim. Orada da evin dışındaki arazinin köşesine aynı şeylerden koymuşlar. Onları da çıkardım. Kadının bana dediğine göre yanına iki kez gelmişler.
Ben buraya taşındıktan sonra gidip yeni muskalar yazdırmışlar. Bir keresinde dedemle yanıma geldiklerini getirip gömmüşlerdi muhtemelen. Allah ıslah etsin. Kadının evine varana kadar küfrettim onlara. Kadının yanına varınca saatlerce uğraşıp tek tek bütün muskaları çözdü. Hayvanın derisini ateşte eritip toprağa gömdü. Sonra evin salonunda topraktan çıkardığım muskaları bir çanağın içine koyup kolonya dökerek hepsini tutuşturdu. Kadın ateş yandıkça garip garip Arapça kelimeler söylüyordu. O konuştukça alevler azdı. Kadın bunları yaparken ağlıyordu. Sabah saatlerine geldiğim bu evde akşama kadar bu işlemleri yapmasını izledim. Her şeyi bitirdikten sonra yanan külleri bir kavanoza doldurdu. Bana bir kağıt verdi. Al bunları akan bir dereye atıp içinden de kağıtta yazanları oku dedi. Buraya kadar gelirken kadına sayacağım lafları düşünüyordum ama gördüm ki o zaten belasını bulmuş. O yüzden hiçbir şey demeden oradan ayrıldım. Buraya biraz uzak mesafedeki dere yatağına gidip dediğini yaptım. Şehre döndükten sonra notere gidip babamın bütün mal varlığını üzerime almak için işlemlere başladım. Sonra takip etmesi için avukatla görüşüp haberini beklediğimi ilettim. Tek varis ben olduğum için babamın ölüm belgesiyle bunu yapmam çok zor olmadı. Bir hafta kadar sürdükten sonra tapular benim adıma olmuştu. Tapuları aldıktan sonra Özcan Efendi'nin çalıştırdığı bana ait olan dükkana polislerle ve avukatla gidip zabıt tutturup iznim olmadan sözleşmesiz bir şekilde orayı gasp ettiği için hakkında şikayette bulunup oradan attırdım. Aynı şekilde oturdukları evden de attırdım. Sonra eve gidip dedeme her şeyi anlattım. O büyücü kadının yanındayken gizlice telefonundan aldığım ses kaydını dedeme dinledikten sonra dedem çılgına döndü. Babaanne demeye dilimin varmadığı kadını tokatlayıp evden kovdu. Kızları bana korkudan ağızlarını bile açmadılar. Bu saatten sonra hiçbiriniz bu eve giremeyecek. Gelen olursa şerefsizim, haneye tecavüzden sizi vurup en kral avukatı da tutar, nefs müdafadan aklanırım diye bağırdım. Yaptıklarından sonra hepsi ettiğini buldu. Ben de teyzemle annemi eve bırakıp çiftliğe geri döndüm. Dedeme de bir bakıcı kadın tuttum. Hem ona bakıp hem de evi çekip çevirsin diye maaşa bağladım. Allah'ın adaleti asla şaşmaz. Benim hayatımda tecrübe ettiğim gibi bazen de bu dünyada verir belalarını. Bütün herkese haber salıp Özcan'a iş veren olursa hepsine düşman olacağımı ilan ettim. Zaten olanlardan sonra kimse ona selam bile vermedi. Bakın arkadaşlar, büyü haramdır. Buna ön ayak olmak, göz yummak da en az onun kadar günahtır. Allah kimseyi bu tür işlere düşürecek kadar aciz etmesin.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.